Herkese merhaba. Bugün Lego şehir projemize devam ediyoruz. Herkese iyi seyirler.
Herkese merhaba. Bugün yine Lego şehir projemizde ne durumdayız? Şöyle hızlıca bir üzerinden geçeceğiz. Çok aslında lafı uzatmak istemiyorum çünkü çok fazla şey yaptık. Yeni setler açtık. Lego City temasından yeni setler gerçekten çok başarılı. Ben hiç bu kadar beklemiyordum. Şehrin herhangi bir yerinde değerlendirebileceğimiz setler gerçekten. Onun dışında odada bir takım hareketler yaptık. Onları bir göstereceğiz. Assembly Square modüler binasını açtık. Benim göz bebeklerimden bir tanesi. 1.5 base plate üzerine serili, kurulu bir modüler bina. Konulduğu anda şehrin havası değişiyor gerçekten. Yeni modüler binalar açarak şehri genişleteceğiz. Bakalım neler yapmışız. Gerçekten çok sancılı geçiyor ama bu ara üzerindeyiz işin. Çok yoğun şekilde Lego şehrine çalışıyoruz. Ali Selim de bana sağ olsun çok fazla yardımcı oluyor. Hemen videomuza geçmeden önce videoyu beğenmeyi unutmamanızı rica edeceğiz. Eğer halen de abone değilseniz de abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz diyelim ve şehir videomuza geçelim. Evet, bugün böyle Pokemon'larla açalım dedik videoyu. Eski koleksiyonlar burada yine bayağı eski. Şu an bulması oldukça zor olan kartlar ve bazı Pokemon figürleri var. Böyle biliyorsunuz bir Ikea'dan aldığımız bir vitrin var. Orayı yavaş yavaş dolduruyoruz. Işıklandırdık falan böyle güzel ledlerle. Ali Selim yine yerini aldı. Oldukça rahat. Tekrardan şehrimize hoş geldiniz. Şimdi öncelikle bu dikkatinizi çekebilir. Apollo'yu açtık sonunda. Çok güzel bir set. Yapımı da çok tatlıydı. Tabii onu ışıklandıracağız daha. Onu belki bir cam mekan içerisine koyacağız ama raf üzerinde çok şık durdu. Hatta bir anket paylaşmıştım Instagram'da bunu şehre koyalım mı diye. Böyle dikey şekilde şehre bile konulabilir. Böyle bir uzaya roket gönderme çalışması gibi. Gayet güzel. Onun dışında Assembly Square açtık. Bu videonun ana konularından bir tanesi. Çok tatlı bir modüler bina. 1.5 base plate üzerine kurulu. Çok görkemli. Biraz bunların yanında kısa kaldı. Çünkü biliyorsunuz buradaki modüler binaların altını 4-5 brick ile yükseltmiştik. Dolayısıyla böyle biraz alt gibi kaldı ama belki o aynı yükseltmeyi onun için de yapabiliriz ileride. Şöyle şehre baktığımız zaman yavaş yavaş oturmaya başladı. Şimdi girişte de söylediğim gibi Lego City teması artık çok güzel setler çıkarıyor ki ben eski setlere daha hayran bir insandım ama bunlar böyle çok tatlı. Hem de işte bu arkası çıkıyor ayrı stand olarak, işte kamyon ayrı kamyon falan. Aslında amacım bu iki tane set aldım. İşte şeyden dolayı buraları böyle bir yürüyüş yolu, işte standlar, yeme içme yerleri, böyle büfe gibi yerler. Pratik fast food tarzı büfelerin olması için o City temasından olan setler bunun için biçilmiş kaftan. Onun dışında şu set çok güzel. Arabalarını falan hiç sevmedim tabii. Onu Ali Selim'e verdik hatta. Yani Ali Selim hatta onları az önce yaptı, oynadı falan. Ama Bu biliyorsunuz alt tarafla üst taraf arasındaki yolların birbiriyle bağlantısı olup olmaması çok canımı sıkıyordu. Bu city teması, şimdi kodunu unuttum, belki koyarım buraya açıklamaya. Oldukça güzel oldu. Tabii birkaç hamle yapmam gerekti. Yani bu setin yüksekliğiyle bizim buradaki yüksekliğimiz aynı değil. Biraz yükseltmek için bazı açılı parçalar kullanmak zorunda kaldım ama gün sonunda burayı bağladık arkadaşlar. Artık şey yok yani, yapay tüneller falan koymaya gerek yok. Alt tarafla üst taraf, daha doğrusu şehrin tamamı yollarla birbirine bağlanmış durumda. Tabii bir sürü base plate gidiyor. Yani aç aç bitmedi. Bir sürü vardı, yine açtık. Yeşil özellikle base plate setleri çok önemli. Çünkü işte ne bileyim bir süsleme yapacaksınız. Yeşil olduğu zaman zeminmiş gibi duruyor ama mavi oraya hoş olmuyor. Oradaki mavilikleri kapatmak için bir sürü plate kullanıyorum. Bütün plate'lerim gitti şehrin içerisine. Atıyorum şuradan bir yürüyüş yolu yapayım, ayırayım diyorum. İşte atıyorum 6'ya 4'lük bir plate kullanıyorum. Onlarca gidiyor. Elimdeki çekmeceler boşalıyor falan. Ben sanıyorum ki Lego stoğum bayağı iyi ama aslında bayağı azmış falan. Dolayısıyla yapmak gerçekten çok zor. Onun dışında şöyle bir park bahçe yaptık. Downtown Diner'la butik otel arasına çok güzel olduğunu düşünüyorum. Böyle daha buraları tabii mini figürlerle, arabalarla, şehir envanterleriyle süsleyeceğiz. Otobüsler, bir sürü hareketler yapacağız arkadaşlar. Yeni trenler gelecek vesaire. Burayı yetiştirebilirdim sanıyordum ama yetişmedi. Çünkü burada çok fazla katakuli var. Biliyorsunuz Lego olmayan base plate'ler kullanıyordum. Bir plate ile bir base plate arasındaki yükseklik farkını kapatmak için altlara kağıt, mukavva döşediğim falan da oldu. Mesela şunun altını göstereyim şöyle. Kağıt. Dolayısıyla o tarz şeyler de oldu. Hızlı ilerleyebileceğimi düşündüğüm ama çok yavaş ilerlediğim yerler oldu. Onun için biraz geciktirdim. Şimdi şöyle şurayı görüyorsunuz, şöyle sular akıyor. Burayı böyle kapatacağım. Daha önce de söylemiştim. 1,5 base plate kadar böyle. Burası su göl tarzı bir yer. Suyun boşaldığı yer. Buralarda işte hatta ben buralara şu Palas Sinemayı falan koymayı düşünüyorum. Şehir merkezine kaldırır bence orası. Şöyle bir iki tane buraya böyle modüler bina koyup burada böyle biraz daha şehir. Çünkü öbür türlü burada yol ve tren yolu olacak sürekli. Bu yol bağlanacak. Hem zemin geçit falan. Çok, çok böyle yol yol olacak orası. Binaları yerleştireceğiz. Buralara gelemedik tabii. Şehrin burasını biliyorsunuz Botanic Garden'la başlatarak dağdır, okyanustur, denizdir yapacağımız farklı hareketler var. Onun dışında şu vinç'i yeniden yapacağız. Sırasıyla açacağız arkadaşlar. Şimdi muhtemelen sıra bu müzede. Doğal Tarih Müzesi. Sonrasında Tudor'u açarız. Palas Sinema'yı açarız. Sonrasında buradaki City temasından setler. Daha bu trenimizi koyacağız buraya. Çok fazla açacağız artık. Aça aça gideceğiz. Vestas'ımız var. Onun dışında daha şehre koyacağımız altta bir sürü setimiz var. Hepsini açacağız. Daha birikeslere de geleceğiz. Onlara gelemedik. Şu an biriktirme aşamasındayım.
Şurası şöyle güzel oldu diye düşünüyorum arkadaşlar. Fikirlerinizi lütfen bana belirtin. Şehir böyle çıkmaya başladı artık. Bunun altını da yükselttim. Burayı böyle biraz daha oyun parkı gibi şeyler yapacağım. Odaklanamadım oraya. Yükseltiler vesaire, ışıklandırmalar derken kafayı yemiş durumdayız. Bitmiyor yani. Şöyle uzaktan çektiğimde şehir görüntüsü bayağı bir ortaya çıktı. Yani özellikle buraları da biraz adam edersek, bu hadi geçtik burayı. Şurası bile artık bir şehir görüntüsü haline geldi diye düşünüyorum. Uzun uzun caddeler vesaire, mini figürleri yerleştirdiğimizde, araçları yerleştirdiğimizde burası bayağı güzel olacak. Şurada tünelimiz bile var. Tünelimiz suni tünel ama biraz gidiyor. Yani şöyle bayağı gidiyor biraz. Şey yapacağız ama oraya ışıklandırma falan biraz daha net görünmesini sağlarız. Evet. Son durum bu. Çok da uzatmayalım. Biliyorsunuz, gördüğünüz gibi daha yoğun çalışıyoruz. Şu ağaçları koyduk. Değişik ağaç stilleri deniyorum. Mesela her biri farklı. Bu böyle. Bu biraz daha değişik. Bu eski stil bir ağaç. Bunu görmeyenler bile vardır. Burada daha farklı ağaç. Bu da yine daha farklı bir ağaç. Deneyeceğiz. Hangisi daha güzel olur diye ama tabii dediğim gibi buralar kalabalıklaştıkça daha güzel olacak. Assembly Square gelince bile biraz daha şehir görüntüsü oldu. Şu Doğa Müzesi buraya gelecek falan. İşte Tudor Palace'ı buraya koyacağız. Palace'ı falan, Palace Sinema'yı buraya koyarız bir de. Tudor Corner'ı buraya koyarız derken buralar çok değişik şekillenmelere gelebilir. Bazen şey oluyor. Değişik dememin sebebi şu. Planladığım gibi gitmiyor bazen. Ama iyi yönde evirebilirsem süper oluyor. Mesela tren yolunu şöyle yapacağım. Buraya daha bir tane daha tren yolu gelecek. Daha doğrusu pardon. Buraya bir tane daha tren istasyonu gelecek. Şuraya yaptığımız gibi. Buraya mock bir tren istasyonu yaptık ama çok daha güzel hale getireceğiz bunu tabii. Buraya bir tane daha yapacağız. Onun dışında bu buraya doğru gelmesini planlıyorum. Tren raylarının. Burası ayrı, yani iki tane yapmamın sebebi var. Sadece görsellik için değil. Bir tanesi böyle buradaki limana gelecek. Bir tanesi de şehrin diğer tarafına gelecek. Şimdi buradaki geçişi yaparken bakalım neler karşılayacak bizi. Kafamdaki şeyleri gerçekleştiremeyebilirim. Onun için yolda değişiyor bazen. Umarım iyi yönde değişir. Şurada biraz yükseklik kalmış yolda ama daha güzeldi aslında. Şimdi elleyip bozmak istemiyorum. Buralar böyle sağlam olduğunu düşünüyorum aslında. Şöyle güzel oldu. Bitince çok daha güzel olacak arkadaşlar. Yani şuraları yeşillendireceğiz. Buraları yürüyüş yolları, büfeler vesaire. Güzel olacak. Şöyle bile güzel. Daha dediğim gibi açmadığımız setler var. Onları da artık hızlı hızlı açacağız. Farkındaysanız zaten daha seri şekilde şehirle ilgileniyoruz. Bütün odağımız şu anda şehir. Ali Selim'le beraber. Diyelim ve buraya kadar geldiyseniz videoda bir beğeninizi alırız arkadaşlar. Abone değilseniz de abone olmanızı rica ederiz. Diyelim ve sonraki bölümlerde görüşmek üzere diyelim.